Engellilerin çalışması için e, burada özel olarak tasarlanmış dört adet cihazımız var.
Türkiye'de bir ilk. Hayatındaki engelleri aşmak isteyen her vatandaşa kapıları açık.
Şimdi ne yapıyorum? Spor mu yapıyorsun? Spor yapıyorum.
Harika, mükemmel.
Ankara Keçiören Mevlana Kültür Merkezi. Merkezde engelliler için spor kompleksi kuruldu. Fitness salonundan yüzme havuzuna her şey onlar için dizayn edildi. Üstelik cihazlar kadar cihazların tasarımcısı da özel.
E, cihazı tasarlayan, e, üret, üreten bir fiil kendisi de zaten engellidir.
Yalnızca bedensel engelliler değil, zihinsel engelliler de fitness salonuna geliyor. Bir yandan spor yapıp vücutlarını zinde tutuyorlar, bir yandan da hayata tutunuyorlar.
Her gün geliyor.
Hizmet özel vatandaşları oldukça memnun etmiş.
Çok güzel, çok güzel. Fizik tedavi hastanelerinde olan, yani eşim de orada çok yattı, olan aletler hepsi burada var.
Sevdim burayı.